Olur biter yüreğimde acılar.
Evet arkadaşlar, ben Çeyizci Baştan Celal. Eskiden bordo mavi çalışıyordum. Kimse takmadı. Şimdi kafama göre çalışıyorum. Gramı on beş bin lira. Almak isteyenlerin bilgisi olsun. Telefonun sahibi olan abi arasın. O bana ulaşır. Başka diyecek bir şeyim yok. O abiye bir Türk kahvesi yapalım. Beraber birer Türk kahvesi içelim. Uğurlayayım onu, o işine ben işime.
Onları bir tanıtsan. Şu yaptıklarını bir tanıtsan.
Bir göster onu, ben anlatamam.
Ben göstereyim şöyle.
Fiskos masa örtüsü.
Yar konuştu ben baktım bal aktı ağzından bana.
Her şey yorulur.
Yar konuştu ben baktım bal aktı ağzından bana.
Yapacak bir şey yok. Öyle kemence kırına da gideyim.
Yar ile bile açtı çiçek boğazından verdim kadın başında verdim balakla.
Kemencesi çalışma sarmayı. Türk kahvesi içmek isteyen buyursun gelsin. Benimle tanışmak isteyen ha öyle bir şeyler.
Güne sanki gülmedin miydi de bana ayakkabımı bana.
Şu anda telefon kullanmıyorum. Ee, ben beş sene telefonu kapattım. Haberiniz olsun.
Sen şimdi bir de oynayarak böyle yaparsan şu havanın üstüne var mı oyun? Oyun var mı?
Orun mu?
Kurban
Ha.
Var da şimdi gerekmez.
olayım kurban da o sevdalı gözlere sen.
Tamam. Sen bir örüp bize gösterirsen.
Kurban olayım kurban o sevdalı gözlere sen. Baktım baktım ağladım sevdiğim çiçeklere, baktım baktım ağladım sevdiğim çiçeklere, mendilimi de gül oya gülmedim doya doya, takvim yaprağı oldum gülleri saya saya güller. Takvim yaprağı oldum gülleri saya saya güller.